Aa, oha.
Aa, bir bana tavuk attı. Ah geldi.
Bu ne lan?
Adam adam o- abi karın olabilir miyim abi?
Zenginlik ya, zengin para var abi.
Ee,
Abi bokun olayım sıç beni abi.
popülerlik zaten biri benden aldı bakayım.
Abi.
Fakirlik böyle bir şey.
Oho.
Çüş.
Abi telefon kastı, telefon dondu. Dur dur, sakin ol.
Abi ucu abi ucu. Royal Pass al diğer sezon.
<laughs> Abi rip kaçacağız abi. Abi saç alacağız abi.
Diğer sezon R P üç yüz altmış U C, bende üç yüz elli sekiz U C var ya.
Dilenciler sizi.
Bak var ya bak altı yüz elli sekiz zaten çok mutsuz mutsuz.
Abi TikTok var mı? Takip edelim mi?
Abi sen TikTokçu musun?
Abi.
Çektiğim.